Hem Makrasnadar'dakilere selamun aleyküm. Selamat mısın? Selamun aleyküm. Ne oldu ya o? Neyse, aynı bu oğlu He he, Rayonu, rayonu, rayonu. Suyuk değil mi? Yok yok, selamun aleyküm. İsteriz yakışır mı? Var mı? Hoş, kumetli abunatçılarımız. 31. yunlu. Lı. <laughs> İkinci maşinin, yine bir maşinimiz, damazımız satıldı. Ağamızı aksi ettik, dummazalı bak adı verdik. Nakıştır üstünde. Krasnadar'ın pullarını kene gel. Brüzik 2010 pula beri verdik. Rahmet. Suikast mi? Yok yok rahmet rahmet. Şu ne berdiler <laughs> bir yaş niyet et geldi. Ama ayın akıllı kazandı niyetimiz emel açtı. Şu bulağım işlerini ahmet. Şimdi şey işte durmasınlar. Bundan ki adamlar şu parakot, maşında, cennet, evet. işlerini, e rahmet, Bırak, var talıyor, samalıyor, para kod, maşınla ullu ullu vereceğine beriş bulağı nasıl sivetsin. Hem de işlerini ahmet. Yiğit derdi vakti yapmadım. Sağ ol abi. Yardınız gel. Bırak sen burada Toz Tozak dinle. Yok yok. Sağ ol. aabir poezdimiz bi sotiladimi d tamam tamom yeling maqqulab bir yuz ikki million so'mga ketdi брат krasnodarda ishda ishlaydi ekan zo'r odam ekan yaxshi kunlarimisinlar xayrni ko'rsinlar kelx